Türkistan devletleri ilişkileri sıkılaştırıyor. Türkmenistan Başkanı'na onur madalyası. Rus basını, Türkiye Rusya'yı Libya'dan çıkarmak için Hafter'le diyaloğu yoğunlaştırıyor. A B D'de F otuz beş ilanı. Gören olursa orduya bildirsin. A B D'li vekil, rezil olduk. Yunan profesör, Erdoğan Mavi Vatan'dan geri adım atmadığı sürece işler hiçbir yere gidemez. Middle East Eye, Elon Musk Erdoğan'la ne konuştu? Macaristan Dışişleri Bakanı, A B ikiyüzlülük yapıyor. Macaristan ve Türkiye'yi suçluyorlar ama bizi kıskanıyorlar. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Türkistan Devletleri'nin Cumhurbaşkanları Türkmenistan Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'a onur madalyası verdi. Yerel basına göre Berdimuhamedov bu madalyaya Türkistan devletleri arasındaki dostluk ve iyi komşuluk ilişkilerinin güçlendirilmesine, bölge ülkeleri arasında siyasi, ekonomik, kültürel ve insani alanlarda işbirliğinin derinleştirilmesine, ortak çıkarların ve girişimlerin desteklenmesindeki katkılardan ve Türkistan ülkelerinin uluslararası camiada yer almasının yanı sıra uzun yıllar boyunca yaratıcı ve ilerici gelişmeyi amaçlayan kişisel çabaları sebebiyle layık görüldü. Kazakistan Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bildirdiğine göre, Kazakistan'da bin dokuz yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz elli altı dönemine ait Sovyetlerin siyasi baskısına maruz kalanlara ait iki nokta dört milyondan fazla arşiv belgesinin gizliliği kaldırıldı. Savcılık iki yüz elli bir bin dosyanın Cumhurbaşkanlığı arşivine aktarıldığını ve yakında ilgililerin kullanımına sunulacağını duyurdu. Yıl sonuna kadar iki yüz altmış beş bin dosyanın daha arşive gönderilmesi planlanıyor. Bakanlığın basın açıklamasında sürgündekiler, özel yerleşimciler ve cezai işleme tabi tutulanlar arasından üç yüz on bir bin kişinin aklandığı belirtildi. Yani Sovyet hükümetine karşı işlenen suçlardan dolayı itibar iadesi yapılıyor. Kasım iki bin yirmide Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, siyasi baskı mağdurlarının aklanması için bir devlet komisyonu kurulması emrini vermişti. Rus basını Libya'da yaşanan sel felaketinin ardından Türkiye'nin ülkeye ilk giden ülke olmasını tuhaf bir şekilde yorumladı. Türkiye, Rusya'yı Libya'dan çıkarmak için Hafter'le diyaloğu yoğunlaştırıyor ifadesi kullanılan haber şöyle devam ediyor. Türk savaş gemileri T C G Bayraktar ve T C G Sancaktar bu hafta başında meydana gelen sel felaketinin mağdurlarına yardım etmek üzere Libya kıyılarına ulaştı. Bu gelişme Milli Savunma Bakanlığı tarafından duyuruldu. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan yaşanan felaketin ardından Türkiye'nin Libya'ya destek vermeye hazır olduğunu vurguladı. Ancak insani yardım çabalarına rağmen bazı uzmanlar yardımın arkasındaki siyasi saiklerle ilgili endişelerini dile getirdiler. Erdoğan'ın dış politika yaklaşımı göz önüne alındığında Türkiye'nin bu durumu Hafter'le diyalog kurmak ve gelecekte Türkiye-Libya ilişkilerini etkilemeye çalışmak için kullanabileceği yönünde spekülasyonlar var. Bazı spekülasyonlara göre Türkiye bu şekilde Libya'daki nüfuzunu artırarak Rusya'yı yerinden etmeyi amaçlıyor ki bu doğru olabilir ifadelerine yer verildi.
A B D Deniz Piyadelerine ait F otuz beş B Lightning iki savaş uçağı Güney Carolina'daki Charleston müşterek üssü yakınlarında düştü. Pilot bulunurken uçak halen kayıp. Uçağın pazar günü öğleden sonra Charleston müşterek üssü yakınlarında bir yere düştüğü, pilotun güvenli bir şekilde fırlatma koltuğuyla uçaktan ayrıldığı ve durumun stabil olduğunu açıkladı. Ancak sorun şu ki arama kurtarma ekipleri F otuz beş B'yi bulamıyor. Charleston müşterek üssü sözcüsü Jeremy Huggins, uçağın yerini belirlemeye yardımcı olan transponderi henüz belirleyemediğimiz bir nedenle çalışmıyor. Bu yüzden kamuoyundan yardım talebinde bulunduk. Uçağın nerede olduğuna dair bilgisi olanların üsle irtibata geçmesini istiyoruz. Yani A B D ordusu halktan eğer sahipsiz bir F otuz beş gören duyan olursa artı bir sekiz yüz kırk üç dokuz yüz altmış üç otuz altı çift sıfır numarasını aramasını istiyor. A B D'de nasıl olur da bir F otuz beş kaybolur? Nasıl olur da bir takip cihazı olmaz ve halktan ne istiyoruz? Uçağı bulup teslim etmeleri mi? Rezil olduk ifadesini kullandı. Yetkililere göre F otuz beş B'nin stealth özellikleri oldukça gelişmiş düzeyde. Bu nedenle tespit edilmesini normal bir uçaktan daha zor hale getiren farklı kaplamalara ve farklı tasarımlara sahip. Uçak iki gündür aranıyor. F otuz beşler beşinci nesil savaş uçakları. Dolayısıyla birçok özellikleri F otuz beş kullanıcısı olan ordular için dahi sır niteliği taşıyor. Düşen F otuz beş B'nin pilotu atlamadan önce otomatik uçuşa alındığı biliniyor. Dolayısıyla enkazın bulunması epey zaman alabilir. Ancak A B D'li yetkililer dünyanın en gelişmiş uçaklarından birisi olan F otuz beş B'nin enkazının hemen bulunması için çaba gösteriyor. Dünya üzerinde şu anda F otuz beş B gibi dikey iniş kısa kalkış yeteneğine sahip seri üretimde olan bir uçak bulunmuyor. Atina Pantheon Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Profesörü Kostas Ifantis, A B'nin Türkiye raporu hakkında Yunan Devlet Televizyonu E R T'de katıldığı bir programda Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne katılım sürecinin mevcut koşullar altında devam edemeyeceğini vurguladı. Ifantis, Avrupa Parlamentosu'nun dengeleri sağlayan bir kurum olmadığını söyledi. yirmi Eylül'de Başbakan Mitsotakis ve Cumhurbaşkanı Erdoğan arasındaki görüşmeye ilişkinse mümkün olan en üst düzeydeki toplantılarla belirlenen gayri resmi bir yol haritası var. Karşımızda Türkiye-Libya Paktı ve Erdoğan'ın mavi vatanı varsa o zaman işler hiçbir yere gidemez diyerek herhangi bir sürpriz beklenmemesi gerektiği görüşünü dile getirdi. Profesör Kostas Ifantis özetle şunları söyledi. Türkiye'nin adaylığını ölü saymasak bile gerçek anlamda aday olmaktan çok uzaktır. Türkiye, Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde birbiriyle rekabet halinde görünen iki veya üç dünya arasında hem jeopolitik hem de diplomatik olarak denge kurmaya çalışıyor. Bir yandan Batı'nın tarafı stratejik olarak NATO'nun içinde aday olarak Avrupa Birliği'ne bağlı, diğer yandan uluslararası ilişkilerde büyük bir oyuncu olduğunu göstererek Batı'nın sınırlarına ve normlarına bağlı olmadığını göstermek için mesafe koymaya çalışıyor. Rusya'ya daha yakın, Rusya'ya yaptırım uygulamıyor ve Asya'da rol oynamaya çalışıyor. Öte yandan Yunanistan-Türkiye ilişkilerinde yaklaşık dört yıldır yaşadığımız gerilimin ardından beklentiler bir şekilde istikrarlı hale geldi. İki ülke arasında mümkün olan en üst düzeyde bir yakınlaşma yaşandı. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yunanistan Başbakanı ile rekabeti somutlaştırmasından sonra şimdi de ilişkilerini işler hale getirme çabasındayız.
Pozitif bir gündemle önümüzdeki aylarda nereye, hangi yollardan ilerleyeceğimizi biliyoruz. Mümkün olan en yüksek siyasi düzeydeki toplantılarla belirlenen resmi olmayan bir yol haritası var. Ancak Türkiye bir ortak olarak sorunlu olmaya devam ediyor. Çünkü Türkiye'nin pozisyonunun ne olduğunu biliyoruz. Maksimalisttirler, revizyonisttirler. Türkiye bu pozisyonlarla diyaloğa girerse görüşmemiz zor. Ancak Mavi Vatan iddiası bir müzakere pozisyonuysa ve yol boyunca gerçek anlamda dürüst bir geri adım atıldığını görürsek, böylece Türkiye'nin Yunanistan'ın egemenlik konularında geri adım atmasını talep etmeden bir yerde buluşabiliriz. O zaman ölçülü bir iyimserliğe sahip olabiliriz. Eğer karşımızda Türkiye-Libya Paktı ve Erdoğan'ın Mavi Vatanı varsa o zaman işler hiçbir yere gidemez ifadelerini kullandı. Erdoğan ve Musk Türkiye'de yeni bir Tesla fabrikası, Starlink insansız hava araçları ve bir Türk astronotun uzaya fırlatılması konularını görüştü ifadesini kullanan Londra merkezli Middle East Eye, Elon Musk Erdoğan'la ne konuştu başlıklı haberinde şu ifadelere yer verdi. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan, Pazar günü B M Genel Kurulu toplantıları çerçevesinde Amerikalı milyarder ve X'in sahibi Elon Musk'la bir araya gelerek Musk'ın bebeğiyle poz verdi ve kendisine bir futbol topu hediye etti. Daha önce iki bin yirmi bir yılında bir araya gelen ikili, havacılık ve yüksek teknoloji ürünlerinin üretimine karşılıklı ilgi duyduklarını ifade etmişlerdi. Peki ikili pazar günü Musk'ın oğlu ve Erdoğan'ın B M Güvenlik Konseyi reformu üzerine yazdığı kitabın bir kopyasını vermesi dışında ne konuştu? Kaynaklar ilk olarak Erdoğan'ın Musk'ı Avrupa'daki ikinci Tesla fabrikasını Türkiye'de kurmaya davet ettiğini ve Musk'ın da bu fikre sıcak baktığını söyledi. Erdoğan sürpriz bir şekilde Ankara'nın Musk'la çalışmaya hazır olduğunu söyledi. Ankara daha önce dünyanın yörüngesindeki binlerce uyduyu kullanarak geniş bant internet sağlayan Starlink sistemi konusunda işbirliği yapmak konusunda isteksiz davranmıştı. Şubat depremleri sırasında kurtarma çalışmalarına yardımcı olması için Türkiye'de konuşlandırılması yönünde çağrılar yapılmış ancak bu gerçekleşmemişti. Middle East Eye, hükümetin Starlink'in Türkiye'de lisanslanması halinde Ankara'nın dijital gözlemcisinin internet üzerinde hiçbir kontrolü olmayacağı ve sansür uygulayamayacağı endişesini taşıdığını bildirdi. Musk, Erdoğan'la yaptığı görüşmede Türkiye'de faaliyet göstermek için gerekli lisans almak üzere Türk yetkililerle birlikte çalışmaya hazır olduğunu söyledi. Erdoğan ayrıca Musk'a Türkiye'nin en önemli yüksek teknoloji ülkeleri arasında yer aldığını ve ülkenin drone sektöründeki başarısının bunun somut bir kanıtı olduğunu söyledi. Kaynağa göre Musk, geleceğin savaşlarının gelişmiş silahlı dronlar arasında gerçekleşeceğine inandığını söyledi. Musk ayrıca dünyanın Türkiye'nin Bayraktar T B iki dronlarına olan ilgisinden haberdar olduğunu da teyit etti. Erdoğan ayrıca Musk'ı bu ayın sonunda T B iki dronlarının üreticisi Baykar'ın sponsor olduğu popüler Türk Havacılık ve Uzay Fuarı Teknofest'e katılmaya davet etti. Musk'ın SpaceX firması Türk uyduları TürkSat beş A ve beş B'yi sırasıyla iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yıllarında yörüngeye fırlatmıştı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Sanayi Komisyonu Başkanı Mustafa Varank, New York'ta gazetecilere yaptığı açıklamada Türkiye'nin yeni nesil TürkSat A'yı yörüngeye fırlatmak için SpaceX'i kullanmayı düşündüğünü söyledi. Varank ayrıca SpaceX'in ilk Türk astronotu halen yapım aşamasında olan Axiom Uzay İstasyonu'na taşıyabileceğini de öne sürdü.
Türkiye'ye ilişkin çarpıcı sözler bu kez Macaristan'dan geldi. Ülke basınında konuşan Macaristan Dışişleri Bakanı Peter Szijjártó, A B'nin iki yüzlü yaklaşımını madde madde anlattı. B M yetmiş sekizinci Genel Kurulu'na katılmak üzere A B D'de bulunan Erdoğan'ın açıklamaları dünyada peş peşe manşet olurken Macaristan'dan dikkat çeken bir Türkiye yorumu geldi. Macaristan Dışişleri Bakanı Szijjártó verdiği bir röportajda A B politikaları hakkında sert ifadeler kullandı. Rusya-Ukrayna savaşı ile beraber Batı Birliği'nin tedarik zincirinin parçalandığının altını çizen Szijjártó, A B ülkelerinin bu durumdan kurtulmalarının yolunun Türkiye'nin kurduğu köprü üzerinde olabileceği vurgusunda bulundu. Ülkesinin Türkiye ile kurduğu doğalgaz anlaşmalarına dikkat çeken Szijjártó, birçok A B ülkesinin de benzer bir pozisyonda konumlandığına dikkat çekti. A B'nin iki yüzlü tutumunu eleştiren Szijjártó, A B, liberal ana akımın karşısında duran tüm hükümetleri hedef alıyor. Macaristan ve Türkiye'yi demokratik olmamakla suçluyorlar ama aynı zamanda bu ülkelerde yönetimin arkasındaki güçlü desteği ciddi bir şekilde kıskanıyorlar ifadesini kullandı. Türkiye gibi güçlü yönetimleri olan ülkelerin temelsiz, taraflı ve haksız saldırıların ve suçlamaların hedefi olduğunu söyleyen Szijjártó, Avrupalıların çok kırılgan bir siyasi sistemleri var. Bu nedenle seçimleri Erdoğan veya Orban gibi fark atarak kazanabilseler ancak mutlu olurlar sözlerine yer verdi. Türkiye'de olduğu gibi istikrarlı, halkın ve liderin birlikte çalışarak ülkeye kalkındırdığı politik sistemlerin büyük bir avantaj sağladığını belirten Macar Bakan, A B ülkelerinin böyle bir yapıları olmamasının siyasi parçalanmayı beraberinde getirme tehlikesi taşıdığı mesajını verdi. Öte yandan Macaristan Parlamentosu Başkanı Kover, İsveç'in NATO üyeliğini onaylama konusunda pek emin değilim açıklamasında bulundu. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.